Herkese yeniden merhaba diyorum. Şimdi bugün Para Banka dersi 7. Para Banka dersi 7. ders videosuyla size Para Banka dersini anlatacağım. Tabii Para Banka makro iktisadın bir türevi idi. Bu yüzden makro iktisada dair terimleri size anlatabilirim. Makro iktisada dair de anlatımlar yapabilirim. Ben tabii hafta içi işim olduğundan ve ancak hafta sonu bu ders videodan anlatabiliyorum ve hafta sonu ne kadar anlatabilsem o kadar kârdır çünkü hafta içi çok yoğun oluyorum. Şimdi ben ders anlatıyorum da kapatabilir misin?
Bir dakika. Sen şunları da bir sileyim.
Daha sonra sil anne.
Tamam, sil sil sil.
Tamam.
Lütfen arasını.
Ya anne.
Sil. Tamam, tamam, çıktım çıktım.
Lütfen çık. Şu an çık anne. Evet, derse başlayacaktım, şey yaptın, mahvettin.
Tamam, çıktım ama.
Mahvettin.
Kapını kapatayım mı?
Kapat kapat sesini.
Kapatacağım biraz.
Olur böyle vakalar, Türk polisi yakar diyorum. Annem geldi. Şimdi hafta içi işim olduğundan hafta sonu ancak anlatabiliyorum dersi. Başka vaktim yok çünkü. Hafta içi çok yoğunum. İşte uğraşı inşallah iş olmayanların da işi olur. Yani işe kavuşurlar. KPSS gibi sınavları başarırım. Şimdi para banka dersinden devam ediyoruz bir sonraki dersten. Tabi bunun gibi hukuk, mali, iktisat, muhasebe, işletme dersinden anda haberdar olmak istiyorsanız lütfen bana abone olunuz. Hatta bunun yanı sıra YDS dersini almak istiyorsanız, YDS gramer dersini de öğrenmek istiyorsanız lütfen bana abone olunuz. Bu abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna basınız ki benim derslerimde anında haberdar olabilirsiniz diyorum ve dersime başlıyorum. Tabii ben işten gelince böyle ölü gibi oluyordum falan. Hemen direkt yatıyordum, uyuyordum. En son kanıma baktırdım, mineraller falan eksik mi falan diye. Kanlarda bir sıkıntı çıkmadı. Demek ki çok yoruluyormuşum. Annem babam doktor olduğundan sabahın köründe uyan şey yaptık. Oradaki acildeki kişileri çağırdık. <laughs> Kanımı aldırdım, sonra işe gittim. Bunu paylaşayım dedim. Yani mücadeleye devam edeceğiz. Hepimiz bir şekilde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası görevleri. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası görevleri neymiş? Bak burada eskiden Bakanlar Kurulu yazıyordu. Ben bu dersi güncelleyerek anlatmak istediğimden zaten bu dersi yeni baştan çekiyorum. O yüzden Cumhurbaşkanı ifadesi kullandım burada. Çünkü artık ülkemizde 2017 Anayasa değişikliğinden sonra Bakanlar Kurulu kalktı ve yürütmeden tek sorumlu organ Cumhurbaşkanı oldu ve kanun hükümlerinde ya da işte ne bileyim Hukuki düzenlemelerde Bakanlar Kurulu geçen ifade artık Cumhurbaşkanlığı şeklini aldı. Cumhurbaşkanı ile birlikte enflasyon hedeflemesi yerine getirmek. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon hedeflemesini uyguluyor. Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2002-2005 yılları arasında, bakın 2002-2005 yılları arasında örtük enflasyon uyguladı. Örtük enflasyon hedeflemesini uyguladı. 2006 yılından itibaren ise açık enflasyon hedeflemesi uygulanmasına geçti. Ne yaptık ya? 2006 yılından sonra ise açık enflasyon hedeflemesine geçti. Cumhurbaşkanı birlikte enflasyon hedeflemesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yerine getirir. Fiyat istikrarını sağlamak için kanun belirtilmiş para politikası araçlarını kullanmayı da Merkez Bankası görevi olarak yerine getirir. Yani mesela para politikası aracı olarak zorunlu karşılık oranı, buna bir munzam karşılık oranı, yasak karşılık oranı, kanuni karşılık oranı gibi isimler verebiliriz. Reeskont oranı, açık piyasa işlemleri gibi para politikası araçlarını söyleyebiliriz. Yani ki ben şu aşağıda hepsine teker teker bahsettim. Bakın burası açık piyasa işlemleri çok detaylı bir şekilde bahsettim. Zorunlu karşılık oranı, reeskont oranı, disponibl oranı tabii 1 Ocak 2006 tarihinden itibaren kalktı ama yine de bunları buraya da yazdım. Zorunlu döviz oranı, ithal teminat oranı falan hepsini anlattım. Onları da anlatacağım size yani. Belki bir sonraki derste onu anlatırım. Çünkü çok fazla bir şeyler yazmışım buraya. Fiyat istikrarı sağlamak, fiyat istikrarı derken ekonomide enflasyon, deflasyon ve stagflasyon oluşmaması anlayabilirsiniz. Bankaların topladığı mevduat ile verdikleri krediye uygulanacak faiz oranları değiştirmeyi de Merkez Bankası yapar. Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu kaynak yetersiz olması durumunda tasarruf mevduat sigorta fonuna avans vermeyi de Merkez Bankası görev olarak yerine getirir. Çayımızı da içelim. Ödemeler bilançosu dengesi istatistikleri aylık olarak düzenli bir şekilde yayınlamayı da Merkez Bankası görevi olarak yerine getirir. Ödeme bilançosu dengesi istatistiklerini Merkez Bankası aylık olarak yayınlar. Ödemeler bilançosu neydi? Bir ülkedeki yerleşiklerin yabancı ülkedeki yerleşiklerle yerine getirdiği işlemleri gösteren işlemleri net bir şekilde net olarak gösteren bilançoya biz ödemeler bilançosu diyorduk. Ödemeler bilançosunda iki otonom hesaplar vardı. Cari hesaplar ve sermaye hesabı diye. Resmi rezervler ve net istatistik ve noksan hesapları ise denkleştirici hesaplarıydı. Onlara çok girmek istemiyorum ama kısaca böyle anlatabilirim. Kredi vermenin son merci olduğundan bankaların kredi sıkıştığı yaşadığı dönemde bankalara kredi vermek. Zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bankaların bankası liki konumunda olduğundan kredi vermenin son merciydi. Bakayım öyle miydi? Ben sanki öyle hatırlıyorum. Likiditenin son kaynağıydı. Likiditenin son kaynağı olduğundan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası likiditenin son kaynağı olduğundan bankalar kredi sıkışıklığı yaşadığı dönemlerde bankalara kredi sağlar Merkez Bankası. Finansal piyasaları izleyebilmek için bankalar ve diğer finansal kuruluşları denetlemek ve düzenlemek görevli olan kamu kurum ve kuruluşlarına gerekli bilgileri ve istatistikleri almak. Devletin mali ve ekonomik müşaviri, mali ajanı ve haznedarı olmak.
Finansal sisteme dair isteyecek bilgileri yürütme organı temin etmek. Yürütme organı şu anda 2017 Anayasa değişikliği sonrası sadece Cumhurbaşkanı oldu. Cumhurbaşkanı. Ve bu Cumhurbaşkanı yardım edebilecek aslında Cumhurbaşkanı yardımcıları falan da ekleyebiliriz ama asli olarak Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Bankalar ve diğer finansal kurumlarla ilgili görüş ve tespitlerini bu kurumları denetlemek ve düzenlemek görevi kamu kurum kuruluşlarını bildirmek. Bunlar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası görevleri. Merkez Bankası bağımsız. Bir başka konuya geçtik. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı. Tabii Merkez Bankası'nın bağımsızlığı asıl olarak 2001 yılından sonra güçlü ekonomi geçiş programı ile oldu. Ama bağımsızlık unsuruna 2008 yılında yaşanan Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı mortgage krizinden sonra bir başka unsur da eklendi ki bu finansal istikrarın sağlanmasını Merkez Bankası görev alacağıydı. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ne kadar fazla olursa, bakın Merkez Bankası MB bağımsızlık diyelim. Ne kadar artarsa, yani normal akademik makale öyle geçer. Enflasyon oranı o kadar azalır. Merkez Bankası bağımsızlığı ne kadar azalırsa enflasyon oranı o kadar artar. Yani Merkez Bankası bağımsızlığı enflasyon ters orantılı işler. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı Cumhurbaşkanı isteği yönündeki politikalar yönünde değil ama Merkez Bankası para politikası kapsamında bağımsızlığını ifade eder. Burada eskiden Bakanlar Kurulu yazıyordu eski dersimde. Bakanlar Kurulu yazıyordu. Bunu Cumhurbaşkanı değiştirdim. Güncelledim yani. Bu dersi 2020 güncel olarak değiştirdim, düzelttim. 21 Şubat ekonomik krizinden sonra 25 Nisan 2001 tarihinde dünyadaki gelişmeler ve Avrupa Birliği müktesebatı ile uyum sağlama amacıyla Türkiye'de 4651 sayılı kanun ile Merkez Bankası bağımsızlığa kavuşturulmaya çalışılmış ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası temel amacının sadece fiyat istikrarı sağlamak olduğu hüküm altına alınmıştır. Bakın güçlü ekonomi geçiş programı ile 2001 Şubat krizinden sonra Türkiye Cumhuriyeti temel amacının yani sadece tek amacının fiyat istikrarı sağlamak olduğu hüküm altına alınmıştır. Ancak 2008 yılında yaşanan Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı mortgage küresel krizi sebebiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası amacı fiyat istikrarı yanı sıra finansal istikrar sağlanması da olmuştur. Finansal artık 2008 yılında yaşanan Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı mortgage küresel krizi sebebiyle artık Türkiye Cumhuriyeti Merkezi amacı arasına finansal istikrar sağlanması da katılmıştır. Böylece Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kullanabileceği para politikası araçlarının kapsamı da genişlemiştir. Eskiden fiyat istikrarı sağlanması için sadece kısa vadeli avans oranlar, avans mıydı? Kısa vadeli faiz Kısa vadeli, kafam karıştı. Kısa vadeli avanslar kullanıyordu. Şimdi bunun yanı sıra zorunlu karşılık oranı, reeskont oranı gibi Merkez Bankası kullanabileceği para politikası araçları finansal istikrar sağlanması için daha da genişletilmiştir. Merkez Bankası yürütme organından, burada eskiden Bakanlar Kurulu diyordu. Onu da yine ders güncellediğimden dolayı buraya yürütme organı diye yazdım. Yürütme organı bağımsız olarak temel amacı olan fiyat istikrar sağlamayı yerine getirme düzeyi Merkez Bankası'nın bağımsızlık derecesi gösterir. Yürütme organından bağımsız olacak. Yani Cumhurbaşkanlığı makamından bağımsız olacak. Merkez Bankası bağımsızlığı politik bağımsızlık yani amaç bağımsızlığı ve ekonomik bağımsızlık yani araç bağımsızlığı olmak üzere iki türlü. Tabii şu anda ülkemizde politik bağımsızlığı ekonomik bağımsızlığa göre biraz daha azdır diye gözüküyor. Çünkü amaç bağımsızlığı mesela enflasyon hedeflemesi uygulamasında Merkez Bankası hedeflerini hükümetle birlikte koyuyor. Aslında öyle olmaması biraz daha iyi olurdu amaç bağımsızlığı bakımından. Ekonomik bağımsızlık, araç bağımsızlığı konusunda Merkez Bankası biraz daha serbest. Çünkü para politikası araçlarını, yani reeskont oranı, zorunlu karşılık oranı, açık piyasa işlemleri kendi inisiyatifi doğrultusunda kullanabiliyor ülkemizde. Şimdi Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı belirleyen unsurlar, zaten araç bağımsızlığını birazdan anlatacağım size para politikası araçları kapsamında. Merkez Bankası politik bağımsızlığı yani amaç bağımsızlığı oluyor bu. Belirleyen unsurlar. Politik bağımsızlık demek amaç bağımsızlığı. Ekonomik bağımsızlık demek araç bağımsızlığı anlamında. İkisi farklı şeylerdir. Merkez Bankası Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı tarafından atanırsa veya atanmazsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalır, artar. Atanırsa Merkez Bankası'nın bağımsızlığı azalır. Atanmazsa Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı artar. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başkan ve üyeleri Cumhurbaşkanı atıyorsa Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı azalır. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı atamıyorsa Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı artar. Merkez Bankası Başkan ve üyeleri yürütme organı üyeleri arasında seçiliyorsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalır. Yürütme organı tarafından, yani Cumhurbaşkanı tarafından başkan üyeleri arasında, yürütme organı arasında seçiliyorsa Merkez Bankası başkan ve üyeleri Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalır. Ama Merkez Bankası başkan ve üyeleri yürütme organı üyeleri arasında seçilmiyorsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı artar bu sefer de. Bunlar Merkez Bankası'nın amaç bağımsızlığı, yani politik bağımsızlığı belirleyen unsurlardır. Merkez Bankası'nın kamuya borç vermesi azalırsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı artar. Ki biz 2001 yılında uygulamaya başlanmış güçlü ekonomik gelişim programı kapsamında 5 Kasım 2001 tarihi itibarıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kamu kurumuna para basarak kredi ve avans verme uygulaması bunun Türkiye'de enflasyon artması sebebiyle son verilmiştir.
2001 Şubat krizinden sonra Merkez Bankası artık kamuya borç vermez bir hale gelmiştir. Bu engellenmiştir. Bu yüzden bu konuda Merkez Bankası'nın bağımsızlığı vardır. Amaç bakımından politik bağımsızlığı vardır. Ama şöyle bir durum var. Merkez Bankası kamuya borç vermesi artarsa, yani burada düzenlemeler yapılırsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalır bu sefer de. Merkez Bankası Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri görevde kalma süresi uzadıkça Merkez Bankası politik bağımsızlığı artar. Yani Merkez Bankası Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri ne kadar Merkez Bankası'nın başında bulunursa Merkez Bankası politik bağımsızlığı artıyor. Merkez Bankası Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri görevde kalma süresi kısaldıkça Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalıyor bu sefer de. Ters orantılı işliyor yani. Merkez Bankası sadece fiyat istikrarı ile ilgili görev verilirse politik bağımsızlık artar. Sadece Merkez Bankası hedefinin fiyat istikrarı sağlamak, yani enflasyon deflasyon oluşmamasını sağlamak şeklinde olursa Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı, yani amaç bağımsızlığı artar. Merkez Bankası'na fiyat istikrarı ile ilgili görev verilmezse, bunun yanında başka görevler de verilirse Merkez Bankası politik bağımsızlığı bu sefer de azalır. 2001 yılı itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası temel amacı fiyat istikrarına, ikinci amacı ise finansal piyasadaki istikrar sağlamak olduğu hüküm altına alınmıştır. Tabii bunun hüküm altına alınması ile birlikte Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı artmıştır. Ama 2008 yılında finansal istikrar sağlanması da Merkez Bankası görevleri arasında dahil edildiğinden Merkez Bankası politik bağımsızlığı, amaç bağımsızlığı biraz daha azalmıştır diyebiliriz. Para politikası belirlenirken bütçe hazırlanma sürecinde Merkez Bankası aktif olarak yer alırsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı artar. Yani bütçe hazırlanırken para politikası konusunda Merkez Bankası aktif olarak yer alırsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı artıyor. Amaç bağımsızlığı artıyor. Para politikası belirlenirken bütçe hazırlanma süreci Merkez Bankası aktif olarak yer almazsa, bu sefer almazsa Merkez Bankası politik bağımsızlığı azalır bu sefer de. Ben teker teker bunu size anlattım. Merkez Bankası para politikası araçlarının neler, ne miktarda vesaire olacağına kendi inisiyatifi belirlemesi sonucu Merkez Bankası'nın ekonomik bağımsızlığı ortaya çıkar. Yani mesela zorunlu karşılık oranı ne kadar olacak? İşte kullanacağımız para politikası araçları ne olacak? Reeskonto oranını mı kullanacağız? Açık piyasa işlemleri mi kullanacağız? Zorunlu karşılık oranı, yani munzam karşılık oranı, yasak karşılık oranı, kanun karşılığı ne diyorsanız deyin, onu mu kullanacağız şeklindeki Merkez Bankası verecek kararlar da Merkez Bankası'nın ekonomik bağımsızlığını ifade eder. Para politikası araçları. Son konumuza geldik. Buraya bayağı detaylı yazdım. Düzeltmeler yaptım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kullandığı para politikası araçları şu şekildedir. Para politikası araçları. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Açık piyasa işlemi. Birincisi açık piyasa işlemleri. Merkez Bankası açık piyasa işlemleri 1987 yılında ülkemizde başlamıştır.
1987 yılında ülkemizde Merkez Bankası açık piyasa işlemlerine başlıyor. Ama 1989 yılında ise sermaye hareketleri ülkemizde tamamen 32 sayılı kararla serbestleştiriliyor. Bunu ayrı bir bilgi olarak vereyim. Merkez Bankası hazine bonları ve tahvillerden oluşan devlet iç borçlanma senetleri, yani DİBS'leri, devlet iç borçlanma seneti DİBS diyoruz. Özel hukuk kişilere satarak ekonomik para arzını azalttı ve alarak ekonomik para arzını arttırdığı esnek kullanılan para politikası aracı açık piyasa işlemleridir. Açık piyasa işlemleri esnek kullanılabilen bir para politikası aracıdır. Ama zorunlu karşılık oranı, biraz sonra anlatacağım, zorunlu karşılık oranı ise esnek olarak kullanılamaz. Çünkü onları zorunlu karşılık oranı istediği zaman geri alamaz. Açık piyasa işlemlerini istediğiniz şekilde açık piyasa işlemlerini istediğiniz şekilde ince ayar yapabilirsiniz. Ve tabii Merkez Bankası açık piyasa işlemleri kapsamında devlet iç borçlanma satarsa para arzı azalır. Ama devlet iç borçlanma senetleri satın alırsa ise ekonomik para arzı arttırır. Öyle bir kural vardır. Merkez Bankası açık piyasa işlemiyle satış yaptığında rezerv para arzı sola kayarken alış yaptığında rezerv para arzı sağa kayar. Merkez Bankası açık piyasa işlemleriyle devlet iç borçlanma senetleri satın alması, gevşek satın alması demek ekonomi para enjekte edilmesi demektir. Gevşek bir para politikası uygulanması yol açarken açık piyasa işlemleri devlet iç borçlanması satması demek de kişilerden para çekmek anlamında kullanılır. Sıkı bir para politikası uygulanması yol açar. Açık piyasa işlemleri en esnek ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası en fazla başvurulu para politikası aracıdır. Açık piyasa işlemleri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası en fazla başvurduğu para politikası aracıdır. Açık piyasa işlemleri kullanmak Merkez Bankası inisiyatifindedir. Aslında açık piyasa işlemlerinin esnek bir araç olması onun Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca en fazla kullanmakta olan para politikası aracı haline getirir. Esnek, yani bu açık piyasa işlemleri esnek bir para politikası aracı olması onu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından en fazla kullanılan para politikası aracı haline getirir. Açık piyasa işlemi bir dezavantajı zorunlu karşılık oranla aksine ilk etkileri bölgesel olarak bir ekonomide hissettirmesidir. Ancak daha sonra ekonomi bütününde açık piyasa işlemleri etkileri görülebilir. Yani açık piyasa işlemleri ilk önce bölgesel olarak etki yapar, daha sonra bütün ülkede görülebilir. Yani yavaş yavaş etkisini gösterir. Ama zorunlu karşılık oranları bir anda bütün bankalara uygulandığında ülkenin bütününde aynı şekilde uygulandığında aynı şekilde ülkenin bütününde aynı etki gösterir bir anda zorunlu karşılık işlemleri. Açık piyasa işlemleri defansif açık piyasa işlemleri ve dinamik açık piyasa işlemleri şeklinde olabilir. Açık piyasa işlemi iki türü vardır. Bir tanesi defansif açık piyasa işlemi, diğeri dinamik açık piyasa işlemleridir. Defansif açık piyasa işlemleri Merkez Bankası kontrolü dışındaki faktörler dolayısıyla değişen parasal taban ve banka rezervleri Merkez Bankası tarafından dengelenmeye çalışılırken Dinamik açık iş piyasa işlemleri Merkez Bankası ekonomi etkileyebilmek için para arzı, parasal taban ve banka rezervleri değiştirmeye çalışır. Yani defansif açık piyasa işlemleri Merkez Bankası kontrol dışı faktörler dolayısıyla ekonomik para arzı gibi parasal taban, banka rezervleri oluşan değişimleri dengelemek iken Merkez Bankası dinamik açık piyasa işlemleriyle ekonomiye biraz Keynesyen iktisat bağlamında ekonomiye gerçi Keynesyen iktisat maliye politikası ile etki etmeyi düşünüyor ama öyle demiyor. Dinamik açık piyasa işlemleri Merkez Bankası ekonomiyi etkileyebilmek için para arzı, parasal taban ve banka rezervi değiştirmeyi hedefler. Yani burada defansif açık piyasa işlemleri koruma amaçlı gibi düşünebiliriz. Dinamik açık piyasa işlemleri ise ekonomiyi direkt müdahale etme amaçlı düşünebilirsiniz. Merkez Bankası ekonomi uzun ve kalıcı olarak değiştirmek isterse açık piyasa işlemleri kapsamında kesin, yani doğrudan alım veya kesin, yani doğrudan satım yapar. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dinamik açık piyasa işlemleri kapsamında kesin alım ve kesin satım işlemleri yapabilir. Ya burada kesin alım ve kesin satım işlemleri ancak dinamik açık piyasa işlemleri kapsamında uzun ve kalıcı olarak ekonomi değiştirmek istendiğinde yapılabilir deniliyor. Merkez Bankası ekonomi kısa ve geçici süre etkilemek isterse repo ve ters repo işlemleri yapar. Repo ve ters repo işlemleri defansif açık piyasa işlemleri kapsamında yapılır. Tabi bankalar kullandığı repo ile ters ve ters repo ile Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kullandığı repo ve ters repo birbirine ters bir şekilde işler. Açık piyasa işlemleri banka rezervleri, parasal taban, para arzı, faiz oranı, kredi koşullarını etkiler demişiz. İkinci Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kullanabileceği para politikası aracı ise zorunlu karşılık oranıdır ki bunun diğer isimleri zorunlu rezerv oranı, munzam karşılık oranı, kanuni karşılık oranı, yasal karşılık oranı. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz zorunlu karşılık oranı. Devletin ticari bankalara zorunlu kıldığı ticari bankaların ellerindeki mevduatların bazıları para otoritesince belirlenecek bir oranda rezerv şeklinde banka tutulması sonucu zorunlu karşılık oranı ortaya çıkar. Zorunlu karşılık oranı ile bankaların kaydi para yaratma kapasitesi azalacağından ekonomideki para arzı böylece azalır. Yani zorunlu karşılık oranı arttırdığın zaman bankaların kaydi para yaratma gücü azalır. Böylece ülkedeki para arzı azalır. Yani zorunlu karşılık oranı ile ya da şöyle diyeyim, zorunlu karşılık oranı azalttığın zaman bankanın kaydi para yaratma gücü artar. Böylece para arzı artar. Yani burada zorunlu karşılık oranıyla para arzı arasında ters bir orantı olduğunu görebiliyorsunuz. Ters yönlü işlediklerini görebiliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkı para politikası kapsamında zorunlu karşılık oranı arttırarak ekonomik para arzını azaltabilirken gevşek para politikası kapsamında Koronavirüs değilim. Söyleyeyim yani. <laughs> Böyle sebep hapşurdum yani. Bilmiyorum niye hapşurdum. Ölürsem de artık beni böyle hatırlarsınız. Buradaki videoları hatırlarsınız belki de. Gevşek para politikası kapsamı zorunlu karşılık oranı azaltarak ekonomi para arzını artırabilir. Yani sıkı para politikası kapsamı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkı para politikası uygulamak istiyorsa zorunlu karşılık oranı artırır ve ekonomik para arzını azaltır. Ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gevşek para politikası uygulamak istiyorsa, yani ekonomide gevşetici bir etki yaratmak istiyorsa zorunlu karşılık oranı azaltarak ekonomik para arzı artırır. Zorunlu karşılık oranı esnek bir politika aracı değildir. Yani zorunlu karşılık oranları Merkez Bankası'nca ince ayar yapılamaz. Ve bu oran sık sık değiştirilemez. Bir kere konulur ve bu böyle gider gibisinden. Yani zorunlu karşılık oranı çok kolay değiştirilebilen bir oran değildir. Sık sıklıkla. Zorunlu karşılık oranı esnek olmamasından dolayı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası zorunlu karşılık oranı fazla değiştirip kullanmaz. Daha çok açık piyasa işlemleri kullanır demiş. Çünkü açık piyasa işlemleri sıklıkla değiştirebilen ve geriye alınabilen işlemlerdir. Lakin zorunlu karşılık oranı tüm ülkeyi, yani tüm ülke kurumları etkiler. Yani etki tüm ülkede aynı anda hissedilir. Yani zorunlu karşılık oranı diye banka için %10'u verildiği zaman Akbank, işte Akbank'ın Türkiye'deki bütün şubeleri ve Akbank'ın merkezi, Ziraat Bankası Türkiye'deki bütün şubeleri ve Ziraat Bankası merkezi, bütün banka aynı şekilde aynı oranda etkiler. Çünkü aynı zorunlu karşılık oranı bütün bankalar tarafından bir anda uygulanmak zorunda kalınır. Reeskonto oranı, ki buna siz ona iskonto oranı, reeskont faiz oranı diyebilirsiniz. Diğer isimleri bunlardır. Özel hukuk kişilerinin bankaları kırdırarak, yani iskonto ettirerek sattıkları finansal araçları bankaların içinde bulundukları para bulma sıkıntısı sebebiyle, yani nakit sıkıştığı sebebiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kırdırıp Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası reeskont oranı üzerinden borç almaları ile banka reeskont kredisi sağlanır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sıkı para politikası kapsamında reeskont oranı artırarak ekonomik para arzını azaltabilirken gevşek para politikası kapsamında reeskont oranı azaltarak ekonomik para arzı artırabilir. Yani reeskont oranı, reeskont oranı artırdığımız zaman ekonomik para arzı tıpkı zorunlu karşılık oranında olduğu gibi azalır. Reeskont oranı azalttığımız zaman ekonomik para arzı artar. Yani yine zorunlu karşılık oranda olduğu zaman, oranda olduğu gibi reeskont oranında da reeskont oranı ile para arzı arası ters orantılı bir ilişki vardır. Oran gördüğün zaman para politikası araçlarında değil mi? Reeskont oranı, zorunlu karşılık oranı, işte bunun gibi oranlar gördüğün zaman bu oranlara genel para arzı ters orantılı şekilde çalışır.
Reskont oranının artması ayrıca bankanın kendi bünyesindeki mevduatları daha fazla rezerv para diye ayırmaları ve böylece kaydi para yaratma kapasitesinin azaltılmasına yol açar. Reskont oranı ile Merkez Bankası izleyeceği yolun ekonomik bilimlerce algılanması anons etkisi denir. Yani reskont oranı kullanışına göre Merkez Bankası ileride izleyeceği ekonomi belirlenmesi anons etkisi diyoruz. Anons etkisi ki bu KPSS'de çıkmıştır. Bu anons etkisi sormuşlardı. Tanıma dair bir anons etkisi tanıma dair soru çıktı. Bu bakımdan önemli burası. Milton Friedman ve diğer monetaristler, yani diğer parasalcılar, monetaristlerin diğer ismi parasalcılar, monetarizm ise parasalcılıktır zaten diğer ismi. Anons etkisini ekonomik bilimlerce yanlış algılanacağı ortaya atarak para politikası aracı olarak reskont oranları yerine açık piyasa işlemleri kullanılmasını savunmuşlardır. Yani parasalcılar anons etkisi kullanılmaması istiyorlar. Çünkü anons etkisi ekonomik bilimlerce yanlış algılanır. Ve parasalcılar yani monetaristler anons etkisi yerine böylece Merkez Bankası'nca açık piyasa işlemleri kullanılması savunmaktadırlar. Disponibilite oranı, Merkez Bankası daha önce kullanmış olduğu bir para politikası aracı da disponibilite oranı, çünkü bu 1 Ocak 2006 tarihinden itibaren kaldırılmıştır bu artık. Yine buraya koyayım dedim. Disponibilite oranı bankanın bünyesinde bulunan mevduatların bir kısmının nakit ve nakit benzeri araçlar olarak tutulması ifade eder. Disponibilite oranı 1 Ocak 2006 tarihi itibariyle yürürlükten kaldırılmıştır. Bankaları ikna yolu da bir başka Merkez Bankası para politikası aracıdır. Başka para politikası aracıdır daha doğrusu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası gerekli gördüğü durumda bankanın verdikleri kredi azaltması veya artırması konusunda banka telkinde bulunması ikna yolu ile para politikası aracıdır. Bankalar ikna yolu böyle oluyormuş. Selektif kredi kontrolü bir başka para politikası aracıdır. Kredi hangi sektöre yöneleceğinin Merkez Bankası belirlendiği para politikası aracına selektif kredi kontrolü denilir. Hangi sektörlere daha fazla kredileri vereceğiz ve o sektörde canlanma yaratacağız diye Merkez Bankası selektif kredi kontrolü karar verir. Asgari ödeme oranı. Asgari ödeme oranı menkul kıymet yatırımcılarından borçlanarak alımda bulunanlara toplam değerin asgari ödeme oranı çarpılması suretiyle bulunan kısmına kendi imkanlarıyla karşılaması durumudur. Bu oranda yapılacak değişiklikler ile menkul kıymetler borsasına yönelen kredi miktarlarının ve dolaylı olarak menkul kıymetler piyasasında fiyatlarının etkilenmesi mümkündür demişim. Zorunlu döviz devir oranı, bu başka para politikası aracıdır. İthalat teminat oranı. Neymiş ithalat teminat oranı? İthalatçılar Türk parasının kıymetini koruma kanunu gereğince ithalat yapabilmek için ithal ettikleri malı Türk lirası karşılığı bir bölümünü Merkez Bankası yatırmak zorundaydılar eskiden. Bu teminatlar Merkez Bankası bloke edilmekte ve Merkez Bankası ithalatçı firma adı ödeme yapana kadar bu süre 4 ay kadar sürebilmekteydi. Bu miktar dondurulmaktaydı. Görüldüğü gibi bu uygulamaya Merkez Bankası belirlediği ithalat teminat oranıyla piyasada para çekerek ekonomi daraltıcı etki yaratabilmektedir.
Merkez Bankası diğer para politikası araçları ise ek likidite araçları, farklılaştırılmış iskonto oranları, tüketici kredileri kontrolü ve Merkez Bankası tavsiyeleri, ikna uygulaması. Bana şöyle diyeyim, mali uzman yardımcılığı. O zaman mali uzman yardımcılığı var. Şimdi hazine mali uzman yardımcılığı oldu. İlk başta mali uzman yardımcı klasik usul yazılı sınavında para politikası amaçları ve araçlarından bahsediniz diye bir soru gelmişti. Bunları teker teker yazınız ve anlatınız diye. Klasik usul sınavında, yani klasik usul yazılı sınavında mali uzman yardımcıların para politikası araçları ve amaçlarından bahsediniz diye soru gelmişti. Yani burada anlattığım şeyler çıkabiliyor. Bugünkü dersim bitti. Dediğim gibi bunun gibi hukuk, iktisat, maliye, muhasebe, işletmeden oluşan alan bilgisi dersinin yanı sıra YDS gramer dersi haberdar olmak istiyorsanız lütfen bana abone olun. Abone tuşu yanındaki zil tuşuna basınız ki benim derslerde anında bildirim alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.